İyi Parti Kütahya İl Başkanı Nurhan Sunel, 31 Mart'ta yapılacak olan yerel seçim ile ilgili Kütahya'da çok konuşulacak açıklamada bulundu. İyi Parti Kütahya İl Başkanı Nurhan Sunel yaptığı açıklamada AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi'ni eleştirdi. Kütahya'nın AK Parti ve Milliyetçi Hareket Partisi belediyeciliğinin hizmetlerini gördüğünü belirterek Milliyetçi Hareket Partisi Kütahya Belediye Başkanı Alim Işık'ı eleştirdi. Kışın ortasında harman atılmaz diyen İyi Parti Kütahya İl Başkanı Nurhan Sunel, seçimi kaybetme korkusu yaşamaya, seçimi kaybedeceğini anlayan Kütahya Belediye Başkanı Alim Işık'ın seçimi kazanabilmek için hizmet etmeye başladığını, Alim Işık'a bu dünyanın bir de öbür dünyası var dedi. Nurhan Sunel bugüne kadar Kütahya Belediyesi siyasi partilerinin arka bahçesi olduğunu, İyi Partili belediyecilik döneminde Kütahya Belediyesi kesinlikle İyi Parti'nin arka bahçesi olmayacak dedi. Nurhan Sunel, İyi Parti Kütahya Belediyesi'ni kazandığı takdirde daha önce işe girmiş ve Kütahya Belediyesi'nde çalışanların kesinlikle işten çıkarılmayacağını söyledi. Kütahya halkı İyi Partili Kütahya Belediyesi yönetiminde ucuz su, ucuz ekmek, ucuz ulaşım olmak üzere birçok hizmeti alacağını söyleyen İyi Parti Kütahya İl Başkanı Nurhan Sunel, 31 Mart'ta yapılacak olan yerel seçimde Kütahya halkının öz ve öz Kütahyalı olan İyi Parti'nin belediye başkan adayı Ahmet Tekdemir'e oy vermesini istedi. Nurhan Sunel yaptığı açıklamada ayrıca şunları söyledi.
Kütahya'da AK Parti'nin belediyeciliğini gördük. İşte alt geçitler yapıldı. O alt geçitlerden itfaiye arabasının geçemediğini gördük. Bu alt geçitlerden yüzünden trafiğin ne kadar sıkıştığını gördük şu anda. Yani yapılan hiçbir yatırım olmadı. Yani 22 yıldan beri bu memleket AK Parti'ye devamlı destek veriyor ama AK Parti'de destek verdiği AK Parti bu memlekete güzel bir şehir veya hak ettiği meblağı bu hükümetten alamadı. Devamlı veren Kütahya halkı oldu. Ve böylelikle ilimiz gelişmedi. Devamlı göç veren bir il haline geldi. Şu anda MHP belediyesi, bunu da görüyoruz. Nasıl çalıştığını da gördük şimdiye kadar. Ama son 3 aydan beri panikle Alim Işık çalışmaya başladı. Ama biz buradan şunu söylüyorum ben. Sayın hocam, kışın harman olmaz. Kışın attığınız betonlar, ördüğünüz duvarlar, yaz geldi mi patlar. Milletin parasının nereye gittiğini iyi hesap etmek lazım. Elbette ki bu dünya var ama unutmamak lazım. Öteki tarafta var. Öteki tarafa bu milletin ahından gitmemek lazım. Onun için iyi çalışmak lazım.
Ben bununla ilgili ayrıca bir basın açıklaması yapacağım bu hafta içerisinde. Fakat milletimizin Kütahya'daki ve Türkiye'deki milletimizin geldiği nokta belli. Biz de istiyoruz ki şu ülke bir normale gelse, artık şehit vermesek, beka sorunumuz olmasa. Şimdi ben arkadaşlara soruyorum. Özellikle milliyetçi arkadaşlarımıza, AK Parti arkadaşlarımızdan konuştuğum zaman işte bayrak inmedi, ezan sesi dinmedi. Her soruda bunu yapıyoruz. Kimse bizim bayrağımızı indiremez, ezanımızı da susturamaz. Emin olun, AK Parti'nin Müslümanlığından daha fazla Müslümanız. Diğer partinin milliyetçiliğinden fazla milliyetçiyiz. Biz ülkemizi seviyoruz ve bu şehrimizi de hizmet etmek için var gücümüzden çalışıyoruz. Adayımız günün 12 saati, 13 saati halkla beraber iç içe sorunları dinliyor. Ve biz bu projeleri yaptık, belediye başkanlığı için yaptığımız projeler 2 sene öncesinden başladık. Hiçbir projemiz olmayacak bir proje değil. Tramvayından tutun, teleferiğinden tutun, işte bu mazot indirimi, esnafımıza olacak olan mazot indiriminden tutun, ucuz ekmekten, ucuz sudan tutun. Belediyecilik anlamında, sosyal belediyecilik anlamında belediyenin vermiş olduğu imkan doğrultusunda en yüksek seviyede bu gariban halkımıza, fakir halkımıza belediye olarak sosyal yardımda bulunacağımızdan tutun. Hatta Kütahya'da yeni bir sayfa açıp Kütahya'ya sera memleketi yapıp belediye de bu yaptığı seralarda halkımızın yaptığı, ürettiklerini alım garantisi vererek halkımıza ucuz gıdaya ulaştırmak gibi bir projemiz var. Bunların hiçbirisi hayal değil. Tramvay konusunda ya bu Kütahya'nın nüfusu tramvaya karşılamaz falan diyorlar ama dibimizde Bozüyük var. Bozüyük'te dahi tramvay var. Ufak büyük ama var. Bizim de Kütahya'da olması gerektiğini, bir şehircilik anlamında insanlarımızın ucuz ulaşıma geçmesi gerektiğini, özellikle 50-60 bin civarında öğrencimiz var. Zafertepe'den üniversiteye, üniversiteden Yoncalı'ya kadar tek hat da olsa ilk etapta tramvay yapılıp öğrencilerimizin ucuz ulaşım sorununu çözmek gibi niyetimiz var. Bunların hiçbirisi hayal değil. Biz siyaseti olabildiğince kuralları çerçevesinde ahlaki değerlere uygun olarak yapmak için uğraşıyoruz.
Kimseye bulaşmadan, kimseye bir şey söylemeden temiz bir siyaset yapalım Kütahya'da, yapacaklarımızı güzelce anlatalım diye uğraşıyoruz ama maalesef bazı siyasi partiler bizim il divanımızdaki insanları arayarak kendi partilerinden meclis üyesi yazalım gibi terbiyesizce, ahlaksızca teklifte bulunuyorlar. Biz bunların hepsinin elbette ki hesabını soracağız. Neden? Bu siyasete İyi Parti girdiğinden bu yana bir seviye, bir ciddiyet getirmek için uğraştık. Kim ne yaparsa yapsın, ne seviyemizden ne de ciddiyetimizden hiçbir zaman vazgeçmeyeceğiz. İnşallah önümüzdeki 31 Mart seçimlerinde bizim Kütahyalı vatandaşlarımızın teveccühüyle İyi Parti'ye belediyeciyi kazandığı an, bunu özellikle söylüyorum. Belediye İyi Parti'nin arka bahçesi olmayacak. Her basın toplantımda söylemeye devam edeceğim. Çünkü şimdiye kadar olan partilerin belediyelerinde hep belediyeler bu siyasi partilerin arka bahçesi olarak görüldü. Hizmeti bir tarafa bıraktılar. Kendi yandaşlarına bir şekilde iş verme, işe sokma veyahut da rant yeri olarak görme anlamında çalışma yaptılar. Ben bunu her toplantımda söylemeye bıkmadan, usanmadan söylemeye devam edeceğim. İyi belediyecilikte kesinlikle belediye bir partinin, bir siyasi partinin arka bahçesi olmayacak. Liyakat esas olacak. İşte İyi Parti belediyeyi kazandı, oradaki çalışanlar mağdur edilecek, işten çıkarılacak. Kesinlikle böyle bir şey olmayacak. Hatta hatta şunu söyleyeyim, belediye imkanları doğrultusunda geldiğimiz andan itibaren belediyede çalışan işçi memur olsun, bunları belediyenin imkanları doğrultusunda yaşamlarını daha iyi yaşamlarını daha iyi sürdürebilmeleri için ücretlerinde katkı yapılacak. Biz şuna inanıyoruz. İnsan mutlu olduğu zaman çalıştığı işte de ve yaptığı işte de insanları mutlu eder. Biz insanımız mutlu olsun ki bizim Kütahya halkını daha güzel işler yapsınlar, daha güzel imkanlar sunsunlar. İnşallah iyi belediyecilikte gariban vatandaşlarımız asla yataklarına aç girmeyecekler. Çocuklarını asla aç okula göndermeyecekler. Bu kış aylarında kesinlikle soğukta kalmayacaklar.